O kadına. Seviyorum diyorsan gerekeni yapacaksın. Sevmiş o adam seni, güvenmiş, kadınım demiş. Ottan boktan sebeplerle kırmayacaksın seni seveni. İncitmeyeceksin, içini acıtmayacaksın. Seninde gözün ondan başkasını görmeyecek. Kalbin sadece onunla kelebek gibi titreyecek. Aldatmayacaksın mesela. Yalanın olmayacak. Aklına gelmeyecek başka biri. Ruhuna giremeyecek. Ölüyorum dese bakmayacaksın başkasının mesajına. Elin telefona gitmeyecek. Aramayacaksın, sormayacaksın. İyi değilim, kötüyüm dese de eski sevgilin. Kuyruk sallayıp kapına dizmeyeceksin herifleri. Adam gibi adama kadın gibi kadın olacaksın. Adam gibi adam kadın gibi kadın ister. Fahişelik girmeyecek ruhuna. Kalbinle, beyninle, teninle. Sadece onun kadını olacaksın, herkesin kadını değil. Ağlamayacaksın sonra gitti diye. Adam gibi adamların midesini bulandırmayacaksın. Adam gibi adama kadın gibi kadın olacaksın. Sadece adamın kadını olacaksın.